Arda Hocam hoş geldiniz. Hoş Caner hoş geldin. Ee, hikayeye aslında bir yerinden baktığın zaman birçok e, futbola başlayan insan için de çok ilham verici. Futbolun içindeki insanlar için de. Ben her ikinizle de özel röportajlarda en çok cevabını aradığım şey buydu. E, Arda Turan baktığında Atletico Madrid'le şampiyonluk görmüş. Galatasaray'la sayısız şampiyonluklar yaşamış. Caner Erkin Inter'inden tut Fenerbahçe'sine kadar dünyanın en önemli kulüplerinde oynamış, şampiyonluk yaşamış. <coughs> Uluslararası anlamda da ulusal anlamda da futbolun yani en üst çıtasını yaşamış insanlarsınız. Dönüp bir daha o şarkıdaki gibi sil baştan başlamak nasıl oluyor?
Vallahi benim açımdan e, teknik direktörlük olarak tabii bir yerden başlamak lazım. Çünkü artık farklı meslekler. Ve e, ben yapı olarak da kendim bir şeyi inşa etmeyi çok severim. Ama tabii ki burada yani bir şeyi inşa ederken Başkan Murat Özkaya, As Başkan Fatih Kulaksız, onlarla beraber Eyüpspor bir yeni bir inşaya girmişti. Sağ olsun bana da bu projeyi getirdiler. Benim açımdan e, kendim inşa etmek istediğim için sportif anlamda çok güzel oldu. Yani futbolculuk gibi değil ama ben hocası olarak Caner için bakarsam yaptığı şey muhteşemdi. Çünkü ben hiçbir oyuncu görmedim ki üst taraftaki konsantrasyonunu aynı şekilde oraya yansıtabilsin. Yani onun gibi büyük bir oyuncunun işte Tuzla'daki bir statta, Bandırma'daki bir statta, atıyorum Bodrum'da aynı konsantrasyonu sağlayam- sağlayabilmesi muhteşem bir şeydi her şeyden önce. Yani o yüzden dediğim gibi benim açımdan daha kolaydı. Bence onun açısından daha zordu.
Ee, Eyüpspor şampiyon olurken hikayenin oyuncular böyle bir hepsi birbirinden çok emek verdi şüphesiz ama Eyüpspor'un en iyileri listesine yazarsak en tepeye Caner yazmak gerekiyor galiba, değil mi? Performans olarak, gayret olarak, e, biraz önce bahsettiğin motivasyon olarak bir kere her şeyden önce hiç şüphesiz öyle.
Bir defa e, Caner performansından önce takım arkadaşlarıyla arasında muhteşem bir bağ oluştu. Yani ona kendine ait mizacı, onlara onlarla kurduğu bağ. Yani onlar sadece gol asist olarak bunu yazmazlar. Hani evet Caner abi de veya işte Caner de, evet Caner en üsttedir. Çünkü hani çünkü eğer elinizde böyle bir silah varsa bunu en iyi şekilde kullanabileceklerini öğrendiler. <clears throat> Yani bazı durumlarda Caner abilerine göre veya Caner'e göre oynamayı öğrendiler. O yüzden bu çok büyük bir avantaj oldu onlar için.
Hayatta en çok istediğim sorulardan bir tanesi Caner'in teknik direktörüne bu soruydu. Şimdi sana soruyorum. Caner'in savunması kötü diyorlar. Ne diyorsun?
Şimdi ben şöyle şöyle bir şey düşünürüm. Ee, savunma öğretilebilir ve yaptırılabilir bir şey. Ama kırk metreden golü bir oyuncuya öğretemezsiniz.
Evet.
Veya kırk metreden at, asist yapmayı öğretemezsiniz. Bir adama çalım attıramazsınız. Cano benim çocukluk arkadaşımdır. Biz Manisa'da beraber oynadık. Bizi Ersun Yanal birebir bırakırdı. Atlatırdı iki tane istasyonun bir tarafından. Çok güzel antrenmanları vardı. Cano ile birebir mücadeleye girerdik. Kan gövdeyi götürürdü topa değene kadar. Sadece Caner'e doğru motivasyonu vermeniz lazım. Çünkü o ne zaman nerede yapacağını, ne zaman nerede yapacağını daha iyi bilir. Yani ona doğru motivasyonu vermeniz lazım.
Eğer Caner az defans yapıyorsa mutlaka ki o maçta ofansif olarak başka bir şey yapmıştır ki bize bu, bu sene defansif olarak da inanılmaz maçlar oynadı. Yani sertleşmesi gereken yerlerde, o reaksiyonu vermesi gereken yerlerde o reaksiyonu verdi.
En sevdiğin şey değil mi? Reaksiyon vermek. <laughs>
Kesinlikle. <laughs>
Ben mesela Caner Erkin'in reaksiyonları diye bir video yapsam ben on tane şu an sana ezbere sayarım ya. <laughs> Savunması kötü mü Caner Erkin'in?
Ya ben zaten yani savunmam kötü değil bence. Zaten hücumu yaptığım için benim savunma yapmama gerek kalmaz. Ya böyle söyleyeyim ben direkt olarak. <laughs>
Caner sen şimdi mesela Arda'dan bunları duymak çok önemli. Birlikte bir sene geçirdiniz ve yani bir hikaye yazdınız gerçekten.
Sağ olsun.
Bir şampiyonluk hikayesi. Sen kendini nasıl motive ettin? Baktığında şampiyonluk desen alasını gördün.
Ya, as
Uluslararası kariyer desen en iyi takımlara gittin, oynadın. Hepsi var sende. Dönüp bir daha birinci ligden başlayıp orada bir şampiyonluk için nasıl bir motivasyon kaynağı buldun kendin?
ya aslında Arda Hoca'yla da geçen yani geçen seneden aslında konuştuk ve hani e, zaten hep haberleşiyorduk. İşte yine antrenördü yine Eyüpspor'da. Ya orada bir konuşmuştuk. E, ben çünkü hep şampiyonluğa oynayan takımlarda oynadım ve orada da oynamayı seviyorum hayatım boyunca. Ve yine ben şampiyonluğa oynayan bir takımda oynamak istedim. Ya ondan dolayı zaten hani Arda olduğu için, Arda Hoca olduğu için hiç düşünmeden hani e, para konuşmadan, hiçbir şey yapmadan direkt zaten hani sonuçta Eyüpspor'dan kimseyi tanımıyorum. İşte Murat Başkan hani gıyabında tanıyoruz ama Fatih As Başkanı ama sonuçta Arda olduğu için direkt geldim ve yani inanılmaz bir sezon geçirdik. O yani hoca olarak, ben futbolcu olarak ben çok keyif aldım. Yani çok farklı bir sezon oldu. Belki hiç e, nasıl söyleyeyim yaşamadığım duyguları yaşadım. Yani genel olarak. Ya Arda, Arda Hoca ile beraber de yani ilişkimiz zaten çok düzgündü.
Arda de ya, Arda Hoca.
Ben bana çok garip geliyor sana deyince.
<laughs> Ama bana da çok garip geliyor da mecburen demek zorundayım.
Ya garip yap, çok yakıştırıyorum bu arada, yanlış anlama. Yani
Ya bizim aramızda bizim aramızda gerekli hiyerarşi saygı da var, hiç öyle bir şey.
<laughs> Yok yok. Hayır tabii ki de.
Ben öyle şey takılma bilir o yani.
Yok yok tabii.
Biz hala,
peki bunu mesela
Tabii tabii yok.
hala arkadaş gibiyiz biz öyle hiç.
Beraberiz de hani tabii sonuçta yani Arda Hoca artık benim için.
siz çocukluk arkadaşsınız değil mi?
Evet.
Kaç yaşında tanıştınız?
Tabii canım biz on, on beş
İlk bir araya gelişiniz kaç yaş?
on beş.
falan aynen. on
Genç,
Ve şeyde Manisa'da mı?
beş on altı yaş.
genç, genç milli takımlardan.
Genç bir takımda da on beş yaş.
Sonra Ümit milli takımda beraber oynadık. Sonra Manisa'da.
İlk karşılaştığınız zaman hatırlıyor musunuz?
Galatasaray'da da oynadık beraber.
Ya Galatasaray'da oynadık beraber. Tabii.
iki bin onda. Yani
Ya on beş sene dediğin zaman şimdi neredeyse otuz yedi, on beş dediğin zaman tabii yirmi iki, yirmi iki, yirmi üç sene
otuz altı tabii.
Ömür.
geçmiş. Tabii ya, bilinen ömür gibi.
İlk karşılaşma anınızı hatırlıyor musunuz?
Takımda.
Genç milli takımda falan mısın?
Genç bir takımda aynen aynen.
Sevmiş miydiniz birbirinizi ilk?
Sevmiştik.
Hep, hep, hep beraber takıldık. Yani olduğumuz grup beraberdi.
Hayır, o grubu kimse bilmez olur muyuz? O grubu o çok meşhur bir...
O sonraki grup.
O grubun bir,
<laughs>
O, o Ümit milli takıma giden grup.
o grubun bir de adı var değil mi yani?
Bir de seksen yedi grubumuz vardı.
Ha.
Caner seksen sekiz idi.
Ben oraya geliyordum.
seksen sekizde Nuri, Caner üst tarafa geliyorlardı bize. Bir üst gruba.
Bir takımda aynen.
Oradan da beraber bir arkadaşlığımız olmuştu.
Böyle birbirinize ilk tanıştığınızda böyle bir sıcaklık mı oldu yoksa bir tutulma olur böyle?
Yok yok.
Tutulmaya ya o da çok cana yakın, ben de çok cana yakınım.
Hepimiz sokak çocuğuyuz zaten ya.
Ama işte herkes işte o tam, tam onu söyleyecektim o işte.
Yani çabuk alışıyoruz o yüzden.
Baktım karşıdan geliyor mal kaliteli mal. <laughs> Hemen dedim onu alayım ben.
Şimdi birbirinizin ilişkisini mesela şimdi artık hoca ve oyuncu ilişkisi var netice itibariyle ve o e, bir takımı takım yapan önemli unsurlardan bir tanesi. Ya siz ne kadar çok iyi dost olsanız da bir yerde o disiplin olmak zorunda ki oyuncu oyuncu gibi, hoca hoca gibi işini yapabilsin. O işi nasıl yaptınız mesela? Koca bir sene bu nasıl oldu? Mesela şimdi sen Arda Hoca deyip duruyorsun.
Ya bana daha zor oldu çünkü belki hani Arda Hoca'ya daha kolay olmuştur. Bana gerçekten çok zor oldu ilk başlarda. Çünkü hep hani beraberiz, işte dışarıda beraberiz. Yani biraz garip oldu benim için. Ama yavaş yavaş tabii ki o saygı çerçevesinde her türlü onu bir şekilde biz idare ettik ve bence mükemmel idare ettik diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani.
Ya her şeyden önce e, ona şunu anlattım. Yani bir şey inşa ediyoruz. Gel bizim yapamadığımız, bırakamadığımız şekilden daha iyi bir şekilde bırak. İnsanlara örnek ol. Artık iki çocuk babası oldun. Daha sakinleş. Yani bir Caner Erkin, yo Caner Erkin efsanesi olsun. Yani her şöyle, ben zaten onu hep, hep şunu söylerim.
Sakinleş çok Caner oldu mu sence?
Sakın, sakın aman bağırmayan, çağırmayan veya yerinde tadında küfür etmeyen bir çocuk olma. Sen yine yine Caner Erkin ol.
Beceremem zaten onu.
Ama makul seviyeye indir. Neden? Artık seni yani performansın o kadar yukarılara geldi ki çocuklar, gençler görüyor. Takım arkadaşların seni örnek oluyor. Sen bunu bir sınırda tut. Çünkü öteki türlü de oldu mu Caner Erkin olamaz. O performansı alamam.
Hmm.
Ama ona şunu anlattım. Cano, burada bir şey inşa ediyoruz. Ülke futboluna örnek olacağız. Gel burayı toparla. Beraber beraber örnek ol. Çünkü, ya, çünkü gerçekten futbolculuğu müthiş. Yani çok büyük bir oyuncuydu. Bizim bitiremediğimiz gibi veya tam o imajı veremediğimiz imajı sen düzelt.
Ne demek o bizim bitiremediğimiz gibi?
Yani şöyle, yani hani bitirirken biz bıraktık, oynamadık uzun süre işte ben, Selçuk atıyorum veya işte Burak'ı tam hatırlamıyorum. Yani o daha oynayarak bıraktı ama oynayarak bırakamadık. Sen kupalara kazanarak, yani insanlara örnek olarak, aa gerçekten bu ekip, bu oyuncular çok büyük oyuncularmış. Ya bizim de imajımızı düzelt gerçekten. Gel bunu örnek ol, ol ve rolünü kabullen. Ya buradaki rolü kabullen. Sen burada futbolcudan bir ötesi, ötesi, öte bir oyuncusun. Ben hep ona öyle derim. Bazen antrenmanda iyi bir şey yaptığı zaman bravo Caner Hoca derim. <laughs> Yani gerçekten şimdi ben hep ona onu söylüyorum. İşte savunma savunma gerekirse sakin sakin agresifleşeceksen daha agresifleş. Beraber ama her şeyi her şeyi artık bambaşka seviyede yapmalısın. Çünkü artık en üst seviyeye çıktın. Yani hele ki bu sene saha içinde yaptıkları oyunculuk olarak çok üst seviyeye çıktı oyunculuk olarak. Yani e, ben de bundan dolayı çok mutluyum.